Evet, hadi bakalım bunu da sofraya koyun. Kimse gelmeden sakın hiçbir şey yemeyin, anlaştık mı?
Tamam ama çok acıktım. Ne zaman gelirler?
Babanız gelince onların kaçta geleceğini öğreniriz. Babanız da birazdan gelir. Ah, geldi bile. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk.
Aa, Sadık.
Ha.
Kötü bir gün mü geçirdin?
Hem de nasıl?
Ne oldu?
Neler olmadı. Yani ummadığım şeyler oldu. Bugün o Kendal Bey'in oğlu var ya, Yavuz. <laughs> Bizim ofiste çalışmaya başladı.
Niye sinirlisin baba? Gıcık bir tip mi?
Hem de nasıl? Çok gıcık.
Aptal mı?
Hayır, tam tersine çok zeki.
Çirkin mi?
Hayır, çok yakışıklı.
Ondan mı sevmiyorsun?
Bak, o bir erkeğin sahip olabileceği her şeye sahip. Belki de bundandır.
Oy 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 oy. Bak sen şu işe. Bir de kadınlar için kıskanç dersiniz.
Bak Betüş, az sonra burada olacaklar, tamam mı? Sana asılmaya kalkarsa yüz verme, mesafe koy. Ha, ben onu çok iyi tanırım. Bazı huyları gibi eğer bu huyu da değişmemişse o güzel bulduğu her kadına asılır. Hele bu benim karım olursa felaket yani.
Babam annemi kıskanıyor. Babam annemi kıskanıyor. Babam annemi kıskanıyor.
Merak etme hayatım, bana öyle davranamaz.
<laughs> O kadar emin olma. Hem sen nereden bileceksin ki?
Çünkü o Eda'ya aşık olacak.
Hani bu adam zekiydi baba? Zeki erkekler beğendikleri kadınlara sulu davranmazlar ki. Aksine onlarla hiç ilgilenmezler. Onları peşlerinde koştururlar.
Çok haklısın kızım, çok haklısın. O da aynen böyle yapıyor. Beğendiği bir kadına kesinlikle yüz vermiyor.
Eda, hazır mısın? Çıkalım artık, ay geç kalıyoruz.
Ben hazırım anneciğim.
2 saattir hazırlanıyorsun, giye giye bunları mı giydin üstüne?
Betüşlerin evinde koca bulacak halim yok herhalde baba. Ne bulduysam giydim çıktım. <laughs> Ama anneme bakılırsa o koca bulacak gibi.
Eda, benim yanımda bunun şakasını bile yapma.
Ay ne kızıyorsun Taci? Sevgili kızın yağmur altında otostop yaparken sevgili bulabiliyorsa herhalde ben de bir yerlerde bir gün bulurum. Belli mi olur? Kader kısmet işi bu.
Hadi hadi, elimden bir kaza çıkmadan gidelim artık.
Ay senden ne kazası çıkacak Allah aşkına. <laughs> Güldürme. Hadi.
Burada mı oturuyorlar? Burası Umur Bey'in evi değil miydi?
Evet. Artık Sadıklar Umur'un kiracısı oldu.
Hadi ya, bak görüyor musun? Ben bu evi çok seviyorum ya. Amerika'daki eve benziyor. Bilseydim ben kiralardım.
Hangi evi istersen tutabiliriz. İnsanların mutlu oldukları eve gözünü dikme.
Baş üstüne dostum.
Ve bana baba de.
Yani diyorum ki hiçbir zaman
Yaparım bir şeyler.
Ben bakarım. İşte geldiler. Periliçe ne olur bana yardım et. Yeryüzünde annem ve Kendal Bey'in aşık olmaması için bir ihtimal varsa o hakkımı kullanmama izin ver.
Evet. Şimdi patronum Kendal Bey ve oğluyla tanışacaksınız, Yavuz. Hayatım açsana kapıyı, niye bekliyorsun orada?
Aa, açıyorum canım, açıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.